Evet Berat Bey, hoş geldiniz galerimize. Hangi arabayı almak istersiniz? Paranız ne kadar?
3.
3 mü? Hangisine yetiyor paranız?
Benimki bunda para vardır.
He?
Para vardır.
Paranız hangisine yetiyor? Paranızı getirin bakalım. Verin bakalım paranızı. Bakalım paranız hangisine yetiyor? Buna mı? Yoksa buna mı? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Sizce hangisi çocuklar? Bu mu? Evet, Berat'ın parası buna yetti. Evet, benim bakalım.
Berat, sana bir şey göstereyim.
Hadi bakalım. Güle güle size Berat Bey.
Berat.